Bazen hayatın her açısından sizi bombardımanına uğrattığında hemen iyi hissetmenizi sağlayacak 10 şey. Bazen hayat her açıdan bizi bombardımana uğratır ve stresli olaylar arka arkaya birikir. Böyle bunaldığınızda olumlu yanları görmek neredeyse imkansız gelebilir. Ancak herkes hiçbir şeyin doğru gitmediği dönemler yaşar ve kendini sıkışmış hissetmek tamamen normaldir. Bu zor anlarda anında rahatlama sağlayabilecek, biraz neşe getirebilecek veya sadece kendinizi daha az yalnız hissettirebilecek bir dizi stratejiye sahip olmak faydalıdır. Aşağıda gününüzün veya haftanızın sizi endişe dağları altında hapsederken ruhunuzu beslemeye ve denge hissinizi yeniden kazanmaya yardımcı olabilecek bazı pratik ve bazı eğlenceli fikirler bulacaksınız. Birçok kişi tarafından şaşırtıcı derecede güçlü olan yöntemlerden biri, zor zamanlarda gelecekteki kendinizin dinleyebileceği ses notları kaydetmektir. Basit bir akıllı telefon uygulaması kullanarak kendinizi teşvik edici mesajlar, geçmiş zaferlerin hatırlatmaları veya hatta nazik moral konuşmaları oluşturabilirsiniz. Bazı kayıtlar motive edici olabilirken, diğerleri bir zamanlar aştığınız zorlukları anlatabilir ve geriye dönüp baktığınızda başlangıçta düşündüğünüz kadar ciddi olmadığını fark edebilirsiniz. Bu kişiselleştirilmiş notları dinlemek, kendi düşünceleriniz çok karanlıklaştığında size gerekli bir iyimserlik artışı sağlayabilir. Başka etkili bir taktik hem ellerinizi hem de zihninizi meşgul eden bilinçli bir dikkat dağıtıcıya yönelmektir. Örneğin botanik koleksiyonu gibi Lego setleri inşa etmek harika derecede terapötik olabilir. Bu setler karmaşık parçaların montajına odaklanmanızı sağlar ve düşüncelerinizi fiziksel süreçle hizalar. Her bir tuğlayı doğru yerine yerleştirmeye odaklandığınızda rahatsız edici endişeler genellikle arka planda kaybolur. Bazı insanlar meditasyon halinde olurken diğerleri basit ve keyifli bir işe dalmış oldukları için daha sakin hissederler. Kendi başarılarınızı kabul etmek için zaman ayırmak da hayati öneme sahiptir. Genellikle başkalarına cömert davranırız, arkadaşlarımıza hediyeler ve teşvik edici sözler yağdırırız. Ama kendimize aynı nezaketi göstermeyi unuturuz. Zorlu bir iş projesini tamamladıysanız veya gerçekten yoğun geçen bir günü atlattıysanız kendinizi ödüllendirmeyi deneyin. Küçük bir hediye, gözünüzü diktiğiniz bir ikram veya sadece aynanın önünde bu zorluğun üstesinden harika bir şekilde geldin demek için bir an olabilir. Hatta küçük başarıları kutlamayı öğrenmek öz saygı ve direnç geliştirebilir. İlk başta garip gelebilir ancak zamanla olumlu öz konuşma kendi değeriniz algısını değiştirebilir. Bazen dağınık bir ortam içsel kaosumuzu artırır. Mobilyaları yeniden düzenlemek veya artık giymediğiniz eski kıyafetleri temizlemek gibi küçük değişiklikler bile zihinsel alan yaratabilir. Hangi eşyaların gerçekten bir amaca hizmet ettiğine veya neşe verdiğine karar verin ve ihtiyacınız olmayanları bağışlayın. Bu bırakma eylemi sadece fiziksel alanınızı değil, duygusal yükünüzü de hafifletir. Minimalizmin aşırı olması gerekmez. Daha çok saklamayı seçtiğiniz her eşyaya değer vermek ve dağınık olmayan bir evde ferahlık bulmaktır. Beynimiz aynı zamanda negatiflik yanlılığı olarak adlandırılan sorunlara odaklanma ve iyiyi göz ardı etme eğilimine sahiptir. Korkunç bir gün geçirdiğinizde hayatınızdaki her şeyin yanlış gittiğini hissedebilirsiniz. Bu zihinsel tuzaktan kurtulmak için bir kalem alın ve gerçekten değer verdiğiniz 5 şeyi listeleyin.
Büyük veya küçük. Belki sevdiğiniz bir hobi, sadık bir evcil hayvan, destekleyici bir arkadaş veya gurur duyduğunuz yakın bir başarı olabilir. Bu listeyi görünür bir yere asın, masanız, buzdolabınız veya telefon duvar kağıdınız olarak. Bu parlak noktaları fark ederek gününüz zor olsa da hayatınızın tüm hikayesi olmadığını kendinize hatırlatmış olursunuz. Günlük stres boğucu hale geldiğinde kendinizi bir çocuk kitabına dalmayı düşünün. Bu tür edebiyat genellikle merak duygunuzu yeniden ateşleyebilecek parlak, hayalperest bir enerji içerir. Basit anlatımları ve nazik mizahları sizi daha basit bir yere taşıyabilir. Başka mükemmel bir seçenek, sizi daha hafif hissettiren kısa, tatlı bir roman olabilir, Momo gibi, zaman ve ilişkilerimizi nasıl deneyimlediğimizi derinlemesine ele alan bir eser. Bu oyunbaz formatı benimsemek, zihniniz için küçük bir sıfırlama görevi görebilir. Evde bitki yetiştirmek de ruh haliniz üzerinde harikalar yaratabilir. Onları sulamak, yapraklarını budamak veya çiçeğin ilk ipucunu fark etmek, kalbinizi sessiz bir tatmin duygusuyla doldurabilir. Küçük bir iç mekan bahçesi oluşturmak veya favori otlarınız ve çiçekleriniz için bir köşe ayırmak bilinçli olmayı gerektirir. Her bitkinin neye ihtiyacı olduğunu dikkatlice takip etmenizi sağlar. Canlı bir şeye bakmak, büyümeyi destekleme kapasitenizi hatırlatır. Tomurcuk açmasını görmek gibi küçük, sürekli zaferler sizi nazik ve pozitif bir şekilde şimdiki zamana bağlar. Duygusal yorgunluğunuzun sadece dış etkenlerden kaynaklandığını varsaymak kolaydır. Ancak bazen ihmal edilen temel ihtiyaçlar suçlu olabilir. Belki dengeli beslenmiyorsunuzdur veya düzenli olarak uyku sürenizi kısaltıyorsunuzdur. Sıkıntınızı yalnızca karmaşık yaşam sorunlarına bağlamadan önce kendinize bir an durup şu soruları sorun. Son zamanlarda iyi yedim mi? Yeterince su mu içtim? Yeterince dinlendim mi? Basit gelebilir ancak açlık ve yorgunluk herhangi bir durumu daha göz korkutucu hale getirebilir. Bu temel ihtiyaçları karşılamak ruh halinizi önemli ölçüde iyileştirebilir. Stres çok yoğun hale gelirse kendinize kısa bir şekerleme yapmayı deneyin, belki en fazla bir saat. Bu, hayatın sorumluluklarından sonsuza dek kaçmak için değil, beyninize yeniden düzenlenmek için biraz dinlenme zamanı tanımak içindir. Genellikle uyanınca daha net bir perspektife sahip olursunuz ve daha önce bunaltıcı gelen sorunlarla başa çıkmaya hazır olursunuz. Kısa bir dinlenmenin bile zihinsel çerçevenizi nasıl ayarlayabileceği ve gerilmiş sinirleri yatıştırabileceği şaşırtıcıdır. Destekleyici insan etkileşimleri aramak, rahatlamanın başka bir yoludur. Hayal kırıklığına uğrayıp gerçek dostlukların artık var olmadığını düşünmek kolaydır. Ancak dinleyen bir kulak bulmanın rahatlatıcı etkisi dönüştürücü olabilir. Sorunlarınızı çözmeseler bile birinin sözlerinizi empatiyle alması yalnızlığı hafifletir. Genellikle savunmasız olmayı çekiniyorsanız, güvendiğiniz arkadaşlarınızın zor zamanlarda size döndüğünüz için onurlanmış hissettiklerini unutmayın. Yüklerinizi paylaşmak zayıflık göstergesi değil, başka bir kişiyle geliştirdiğiniz bağa karşı cesaret ve güven göstergesidir. Temelinde sıkışmış hissettiğiniz anlar için ilginç bir egzersiz içgörü sağlayabilir. Geçmişten sizi rahatlatan, ilham veren bir kitabı elinize alın ve rastgele bir sayfayı açın. Okumaya başlayın ve belki de bu sözlerin küçük ama zamanında bir mesaj sunduğuna güvenin. Neredeyse büyülü gibi gelebilir, minyatür bir fal ritüeli gibi.
Elbette bu kelimenin tam anlamıyla sihir değildir ancak karşılaştığınız tesadüfler tuhaf bir şekilde rahatlatıcı olabilir ve cevapların bazen sevdiğimiz şeylerin içinde gizli olduğunu hissettirir. Söylediği gibi, sen pizza değilsin, herkesi mutlu edemezsin. Ama kendin için tatmin edici bir kahvaltı hazırlayabilirsin. Hoş bir sabah yemeği düzenlemek için çaba göstermek düşündüğünüzden daha evrensel bir neşelendirici olabilir. Mutfak tezgahında birkaç ısırık alırken acele etmek yerine kahvaltınızı güzel tabaklarda sunmayı, belki bir mum yakmayı veya hafif bir çalma listesi açmayı düşünün. Yalnız yiyorsanız bile bu basit özen eylemi günün geri kalanına huzurlu bir ton belirleyebilir. Besleyici yiyecekler ile bilinçli, acele etmeyen keyif birleşimi yorgun ruh üzerinde harikalar yaratır. Diğer insanların duygularını emen o yüksek hassas bireylerden biriyseniz, günün sonunda kendinizi bitmiş hissedebilirsiniz. Sakinleştirici bir rutin, duşunuzu veya banyonuzu loş aydınlatma veya birkaç mumla spa benzeri bir ortama dönüştürmektir. Arka plan sesleri, yumuşak yağmur, sabit bir esinti veya rahatlatıcı müzik gibi ortama katkıda bulunur. Endişelerinizin giderden aşağı aktığını görselleştirin. Bu ritüel abartılı olmak zorunda değildir. Amaç, bırakmayı simgeleyen duyusal bir deneyim yaratmak ve zihninizi ve bedeninizi dinlendirici uykuya hazırlamaktır. Anksiyeteli bireyler arasında ilginç bir kalıp vardır. Genellikle yeni bir diziye başlamaktansa tanıdık bir TV dizisini tekrar izlemeyi tercih ederler. Öngörülebilirlik rahatlatıcı olabilir ve değer verilen bir dizi eski bir arkadaş gibi hissedilebilir. Bazıları için Seinfeld, The Office veya başka hafif bir program olsun, komedi klasikleri nazik bir antidepresan görevi görür. Günün olayları sizi bunaltmışsa bir zamanlar sizi güldüren bir şeye geri dönmek daha rahat bir duruma geçiş yapmanıza yardımcı olabilir. Günlük tutmak da yardımcı olabilir, hatta bunu yalnızca ara sıra yapıyorsanız bile. Zorlu gününüzün detaylarını yazın. Kimler katıldı, nasıl hissettiniz ve endişenizi ne tetikledi? Ardından defteri bir kenara koyun. Daha sonra bu girdileri tekrar okuduğunuzda muhtemelen bu sorunların üstesinden geldiğinizi fark edeceksiniz. Bu basit eylem endişelerinizde tekrarlayan temaları vurgulayabilir ve daha önce zor anları atlattığınızı ve bunu yapmaya devam edeceğinizi gösterir. Geçmiş mücadelelerinizi ve bunların nasıl çözüldüğünü gözlemlemek, şu anki sorunların da bir çözümü olabileceği konusunda güvence sağlar. Uzun, yavaş tempolu yürüyüşler aşırı yüklenmiş bir zihni daha da çözebilir. Dışarı adım attığınızda ve sakin bir ritme girdiğinizde nefesiniz ve kalp atışınız sakinleşir ve düşünceleriniz genellikle adımlarınızla senkronize olur. Evine döndüğünüzde endişelerinizi bir yığın haline getirmiş gibi hissedebilir, böylece yenilenmiş ve önünüzdeki zorluklarla başa çıkmaya daha iyi hazırlanmış olursunuz. Birçok filozofun, yazarın ve düşünürün yürüyüşün erdemlerini övmesinin bir nedeni vardır. Bu, sizi bedeninizde sabitler ve fiziksel hareketi zihinsel berraklıkla hizalar. Ayrıca kaçındığınız küçük görevlerle başa çıkmak da kritik öneme sahiptir. Belki gecikmiş bir e-posta veya biraz ev işi olabilir. Bu yapılacak işler zihninizde büyük bir yer tutabilir, enerjinizi tüketebilir ancak onlara başladığınızda genellikle birkaç dakika içinde çözülürler. Bu küçük görevlerden bir veya ikisini üstlenmek hemen bir başarma duygusu yaratabilir ve zihinsel yükünüzün bir kısmını hafifletebilir.
Bu öneriler hayatın daha ciddi sorunlarını ortadan kaldırmasa da geçici bir rahatlama sağlayabilir ve daha büyük zorluklarla başa çıkmak için güç toplamanıza yardımcı olabilir. Büyük değişiklikler genellikle sürekli çaba gerektirir. Ancak bir odayı yeniden düzenlemek, bir ev bitkisine bakmak veya bir çocuk kitabı karıştırmak gibi basit, erişilebilir çözümler kısa vadeli moral artışı sağlayabilir. Küçük sıcaklık ve sakinlik patlamaları zihniyetinizi dönüştürmek için yeterli olabilir ve olaylara daha az yenilgiye uğramış bir bakış açısıyla bakmanıza olanak tanır. Herkesin duygusal araç seti farklı olacaktır ve en iyi neyin işe yaradığını keşfetmek biraz deneme yanılma gerektirir. Meditasyon yapmak, günlük tutmak, resim yapmak veya bir arkadaşınızı aramak olsun, anahtar nokta, stres kavramını sıkılaştırmaya başladığında her zaman seçimlerinizin olduğunu fark etmektir. Mindfulness uygulamaları veya kısa rehberli meditasyonlar da yargılamadan mevcut olma pratiği yapmanıza yardımcı olabilir ve dalgalı düşüncelerinizin sakinleşmesi için alan tanır. Kendiniz geliştirdiğiniz stratejiler varsa bunları başkalarıyla paylaşmaktan çekinmeyin. Kimsenin uygulamanızı okuyup veya duymayacağını ve bu tam olarak ihtiyacım olan şey diye düşünmeyeceğini bilemezsiniz. Tüm zayıflıklarımızda birbirimize bağlıyız ve başa çıkma yöntemlerini değiştirmek bu bağı güçlendirir, yalnız olmadığımızı hatırlatır. Sonuçta bu yöntemler hayatın fırtınaları arasında bir huzur parçası sağlar. Bir akşam yürüyüşü, sıcak bir duş, birkaç dakika günlük tutmak gibi birden fazla yaklaşımı birleştirebilir ve anksiyetenizin hafiflediğini görebilirsiniz. Hatta sadece biraz da olsa. Bu küçük öz sevecen eylemler tekrarlandıkça güç toplar ve dayanıklı bir zihniyet geliştirmeye katkıda bulunur. Hayat üzerinizde ağır geldiğinde bu, geri adım atmanız ve bedeninizi ve zihninizi beslemeniz gerektiğinin bir sinyalidir. Zamanla bir rahatlatıcı pasaj okumak veya bilinçli bir hobiye dalmak gibi rahatlama anlarının daha büyük engellerle yenilenmiş cesaretle başa çıkmanıza olanak sağladığını göreceksiniz. Evet, gerçek dünya talepkar olabilir ve birçok zorluk bir gecede çözülemez. Ancak bu küçük, ruhu yatıştırıcı rutinleri uygulayarak biriken ve devam etmenizi sağlayan ince iyileşmeler fark edeceksiniz. Başka başa çıkma yolları bulduysanız bunları paylaşmaktan çekinmeyin. Deneyimlerimizi paylaşmak başkalarında fikirler ve umut kıvılcımları oluşturabilir. Sonuçta bu karmaşık yolculuğu birlikte navigasyon ediyoruz ve biraz toplu bilgelik hayatın en zor günlerini daha katlanılabilir hale getirmek için uzun bir yol kat edebilir. Bu yüzden derin bir nefes alın, doğuştan gelen gücünüzü hatırlayın ve bu önerilerden bir veya ikisini denemeye başlayın. Hatta en basit değişikliğin ruh halinizi nasıl yükseltebileceği ve sizi daha parlak bir yarına nasıl yönlendirebileceği konusunda hoş şaşkınlık yaşayabilirsiniz.